Şu anda etrafta çok dolaşaca- dolaşabileceğimiz bir yer olmadığı için burası bizim için büyük bir avantaj. Çocuklar için özellikle.
Daha önce bir koku vardı burada, ağır bir koku vardı. Şimdi temizleniyor burası.
O koku bizi çok rahatsız ediyordu. Özellikle buraya yürüyüş yapmaya geldiğimiz zaman e, kokudan hani şu etrafta değil de biraz daha gerilerde yürümek zorunda kalıyorduk. Ama koku, buranın temizlenmesi ben bugün gördüm ve açıkçası sevindim böyle bir şey olmasına, temizlenmesine yani.
Gayet güzel, beğeniyoruz burayı. Evet, e, ağır koku bayağı bizi rahatsız ediyordu. Ama sanırım şu anda bir çalışma var, temizleniyor. Bu da gayet iyi olur. Çünkü bataklık falan bayağı bir koku, kanalizasyon kokusu geliyordu bize. İ B B mi temizliyor? Tamam. Ee, İ B B'ye teşekkür <laughs> ediyoruz böyle bir çalışma yaptığı için. Gerçekten de kokudan rahatsız oluyorduk. Ee, şöyle ilk kurulduğu zaman gayet güzeldi zaten. Ee, sonradan böyle biraz geçtikten sonra suların çekilmeye, bataklık meydana çıkmasını fark ettik. Hani e, emeği geçen herkese teşekkür ederiz. Sağ olsunlar bu konuda yardımcı oldukları için.
Koku rahatsız etmez mi? Herkesi rahatsız ediyor. Balıklar der demez çamur vardı, toplarken öldüler, doğrudur ama yapacak bir şey yok. Ya onların bir kısmı herhalde toplayıp gönderdiler ama şimdi iş icabı yani her kim yapsa temizlese onlar mecbur. Ölen balık olur yani.
Temizlemesini yapıyorlar. Güzel oluyor tabii ki.
Daha önce koku vardı burada, ağır bir koku vardı. Şimdi temizleniyor.
Evet. Tabii evet, güzel oluyor. Temizlemesi her zaman güzel olur da insanlar için daha iyi olur. Güzel su da güzel gözükür. Burada böyle boş kaldığımız zaman burada tur atıyoruz, kilo veriyoruz. Güzel oluyor. Yazın daha Ramazan'da da güzel oluyor. Orada canlı hayvanlar da var, balıklar, malıklar. Onlara da şey etkiliyor tabii. Ama bayağı çok çamur birikmiş buraya. Temizlenmesi çok güzel oluyor yani. Güzel bir hizmet. Edenlere teşekkür ediyoruz.
Şimdi burayı temizlerken bir, bazı balıklar ölmüş.
O kadar da olacak <laughs> sanırım. İnsanlar ölüyor. Balık da o kadar olacak. Yani hepsi değil, illa ki öbür suyu atmışlar öbür tarafa. Yani bu temizlemeden de olmaz ki bu kadar. Daha çok yağan yağmur yine gelip daha çok birikecek. Bu sefer gölet daha çok yukarı çıkacak. Su kalmayacak. Yani temizlemesi şart bunun.
Çok ağır bir koku vardı.
Temizlemesi olmaz yani. Baksana ne kadar çamur var burada.
Başkan, dün internet bir sallandı, balıklar ölüyor, gölet şöyle oldu, böyle oldu. Nedir bu durum? Bir öğrenelim sizden. Burada neler oluyor?
Çok teşekkür ediyorum. Tabii ki e, gönül ister ki e, hiçbir tane canlının ölmemesi. Ama bu tür göletin çalışması anında da bu tür balık ölümleri de mutlaka olacaktır. Ama bir kısmını da zaten ölmeden yeni olan havuza attık. Aslında balık ölmesinden ziyade öncelikle bakmak lazım ki bu gölet neden bu hale geldi? yedi yıl boyunca hiçbir zaman temizlenmemiş. yedi yıl boyunca bir temizlik yapılmamış. Bu temizliğin şimdi kısmeti bize oldu. Temizleyeceğiz. Sultanbeyli hemşehrilerimize daha güzel, daha da dolaşabilir, yaşanabilir bir gölet e, hayata geçirmek için e, tüm çabalarımızla burada gayret edeceğiz. E, arkadaşlar tabii ki e, belediye başkan yardımcımız e, Sayın e, Lafçı sosyal medyasında paylaşmıştı. Ama keşke bize sorsalardı. Zaten burada bir haftadan beri bir çalışma var. Bu çalışma burada devam ediyor. Bakın şu anda da arkadaşlarımız çalışıyorlar. E, bu gölet yapılırken yapanlardan Allah razı olsun. Kimler yapmış, kim emek vermişse onlara teşekkür ediyoruz. Önemli olan ondan sonraki süreci yaşatmak. Ama o yapılan ensada mutlaka bir eksiklikler olmuş. Ee, yukarıdan e, Yavuz Selim Mahallesi hattının üzerinde Sayın İmamoğlu da buraya geldiğinde bunu anlatmıştı. Orada bir kaçak var. Yani yağmur sularından, o kaçaklardan buraya suların sızması, çamurun sızmasından dolayı bu, bu hale geliyor. E, yılların da birikimi, hiçbir temizlik yapılmamış. Bu temizlikleri de yapacağız. İnşallah bu yazın daha güzel bir gölet tesislerimizi Sultanbeyli komşularımıza hediye edeceğiz. Sayın Başkanımızın da zaten ne demişti? Her şey çok güzel olacak. İnşallah bundan sonra daha da güzel olacak.
Hummalı bir çalışma var burada. E, ne zaman biter bu?
Buranın bitmesi yaklaşık e, önümüzdeki hafta bu zemin e, çamur işi bitecek. Ama bir ay içerisinde komşularımıza çok güzel bir gölet, tertemiz, kokusu olmayan pırıl pırıl bir gölet teslim edeceğiz.